Herkese sevgiler. Bugün sizlerle ilginç yine farklı bir konuyu paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere üst seviye sosyal devletlerde devlet çocuklara maaşlar verirler. Ama bu böyle bizde olduğu gibi çok sembolik ücretler değiller. Bunlarla ilgili birkaç not aldım. Size paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Danimarka'da 0-2 yaş arası çocuklara devlet her 4 ayda bir 4746 kron veriyor çocuk başına. 3-6 yaş grubuna 3756 kron, 7-14 yaş arasına 2955 kron, 15 ile 17 yaş arasına da 985 kron. Dikkat, bu son söylediğim aylık. 15-17 yaş grubu için aylık 985 kron devlet ödeme yapıyor. Çocuklara, çocuğu olanlara aileye ekstra yük olmasın diye bu şekilde yüklerini omuzlarından almak için yardım ediyorlar. Bunun dışında 15 yaşından sonra, 14 yaşından sonra çocukların kendi kartları oluyor. Çocukların kendilerine bu maaşlar alıyor. Her ay çocuğunuz 1000 kron devlet tarafından alıyor ve bunu kendi harcıyor. Kendi parası kendi harcıyor. Devlet tarafından veriliyor ona. Anne babaya gerek kalmadan. Bunun dışında size farklı bir şey daha söyleyeceğim. Az önce size bahsettiğim rakamlar, eğer ikiz çocuğunuz varsa ya da ailenin anne babanın bir tanesi emekli ise en az, ya da anne baba ayrılmış ya da vefat etmişse, ya da anne babadan bir tanesi en az eğitim alıyorsa, ya da eşlerden birinin rahatsızlığı varsa, kronik rahatsızlığı varsa, ya da bayan ya da erkek partneri yok, sadece evlat edinmek istedi. Bu durumdaysanız yukarıda söylediğim paraların üstünde daha ekstra ücretler alıyorsunuz devlet tarafından. İşte gerçek bir sosyal devletin sizlere sunduğu imkanlar bu şekilde. Bu arada bir 800 gram Nestle bebek maması 120 kron. Bunu da kenara yazıyorum. Türkiye'de bir bebek maması en son 400 lira civarındaydı SMA'nın. Çocuklara verilen maaş da ortada. Herkese kucak dolusu sevgiler. Lütfen aşağıya yorum ve beğeni yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.